Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı 141. Kasım 2025. Editör Burak Sarı. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Nurşen Korkmaz. Web Sorumluları Kadir Ahıska, Ömer Göktaş. Web Teknik Destek Burak Sarı, Kadir Ahıska. Ses Teknik Destek Rıdvan Çırpan, Damla Güler. Görsel Destek Pınar Yavuz, Yelda Erdoğan. Sosyal Medya Sorumlusu Damla Güler, Gülcan Altun, Ömer Göktaş. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri. Web e.engelsizerisim.com, E-posta eeehdergi@engelsizerisim.com, Facebook /eehdergi, X /eehdergi, YouTube eeehdergi. Editörden. Kışı artık ciddi ciddi çağıran griye bezenmiş bir Kasım ayından merhaba sevgili okuyucu. Biz festivali alnımızın akıyla bitirdik ama sanata hala doymadık. Sarper Arıkan, sanatın körler için dijital dönüşümünü geniş kapsamlı bir şekilde önümüze seriyor. Başka bir sanat dalı olan fotoğrafçılık için bir kez daha karşınızdayız. Nasıl mı? Ayşe Turgay Gümüş çiftinin Mısra'nın kitaplarını erişilebilir hale getirme yolculuğu bir proje kapsamında sergiye konu edilmiş. Bizim aylak çiftimizde belki bir yayıncının kulağına kar suyu kaçırırız düşüncesiyle girmişler bu yola. Turgay da yolda olan biteni anlatmış bizlere. Bir sergi macerası da konuk yazarımız Bilge Özel'den. Üstelik Bilge o tatlı iç döküşüyle yaşadığı zorlu mücadeleyi hazırladığı yazı dizisiyle anlatıyor bizlere. Bazılarımızın hayalleri ve hedefleri ne kadar değişik. Bu paragrafın konusunun Ayşe Gümüş olduğunu anladığınıza kalıbımı basarım. Ayşe bu sefer de mürekkep baskılı bir kitap üzerinde kayda değer bulduğu bölümleri nasıl erişilebilir yaptığını haber veriyor tatlı tatlı. Fransa'da bir kör, Elif Emir Öksüz. Erasmus projesi kapsamında verilen bir hibe dahilinde Fransa'ya gitmiş. Bu ziyareti fırsata çevirip ailece biraz gezmişler oraları. Tabii ki bir yazar olarak yaşadıklarını anlatmasaydı hatırımız kalırdı. Fransa yolculuğunun hikayesi sayımızda. Verilen mücadele sonuç mu veriyor ne? Sevgiden sonra Nurşen de spor salonuna gitmeye heveslenmiş. Üstelik hiç de yadırganmamış. Detaylar Nurşen Korkmaz'da. Özel sayı öncesi başladığı ve bizim için üçüncüsünü bir röportaj ile taçlandıran Gizem Alakaya'da da güzel bir erişilebilirlik yolculuğu var. Kaçırmayın. Ne yazık ki verilen her mücadele kısa süre içinde kazanıma dönüşmüyor. Metrolarla ilgili sorunlar yetkililerin aymazlığı yüzünden bir türlü çözülmüyor. Dilek Başar Açlan da bu konuda veryansında bu ay. Sosyal medya günümüzün vazgeçilmezi. Gün geçmiyor ki yeni platformlar kervana katılmasın. Gençler gelişmelere çok çabuk uyum sağlıyorlar üstelik. Ecrin Nur Aytekin biz yaşlılara yeni bir uygulama olan RAF hakkında küçük bilgiler veriyor. Kim bilir belki ileride nasıl kullanılacağı konusunda bizlere ışık da tutar. Gelelim teknoloji köşemize.
Ömer Göktaş, Mısırlı bilinmeyen bir akraba olamamış ama yine de dijital mirasını birilerine bırakmış. Artık Google hissesi mi miras bıraktı, ne bıraktı bilemiyoruz. Belki siz de bedenen değil ama dijital olarak kalıcı olmayı istersiniz diye Google hesabına dijital varis eklemeyi anlatmış. Dijital varlığınızın varisleri için yazısını tıklamanızda fayda var. Gelecek ay yılın son sayısında daha umutlu haberlerle birlikte olabilmek ümidiyle. Editörden yazarı Gülcan Altun.